Merhabalar arkadaşlar. EPHESUS yayınlarını çözmeye devam ediyoruz. Fonksiyonlar bölümü 20. sorudayız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. 20. sorumuzda diyor ki G bileşke F 11 kaçtır verilenlere göre. Şimdi şöyle bir özelliğimiz vardı. Fx y ise f'in tersi y x'tir. Yani burada şair ne demek istiyor arkadaşlar? Şu ikisi yer değiştirdiğinde ters gelir. Bir daha yer değiştirirse düz gelir. O zaman 2x artı 1 ile x eksi 2'yi değiştirsek f fonksiyonunu elde ederiz. Ama fx değil tabii, özür diliyorum. İçeriye ne geldi? 2x artı 1 geldi değil mi? İçeriye 2x artı 1 geldi. Dışarıya ne geldi? X eksi 2. Şimdi benim bir f11'i bulmam lazım. X'e 5 yazıyorum. F11 eşittir neymiş? 3. Şimdi G3'ü bulmam gerektiği ortaya çıktı. Şu ifadeyi iç içe yazarsak f bileşke g'nin tersi 5 neymiş arkadaşlar? Eksi 1. Peki yine aynı fonksiyonu şurada f 2x artı 1 eşittir x eksi 2 fonksiyonunda arkadaşlar bakın şu x'i tekrar yer değiştirirse f'in tersi x eksi 2 2x artı 1 olur. Burada da bu x'i yer değiştirirse arkadaşlar f'in tersi eksi 1, g'nin tersi ne olur? 5. Bakın içeridekini dışarı, dışarıdakini içeri aldım. Eksi 1 olması için buraya ne yazmalıyız? 3 yazmalıyız. 1 yazmalıyız. F'in tersi eksi 1, 3'e eşitmiş. F'in tersi eksi 1, 3. Peki bize neyi soruyordu? G3'ü soruyordu. Peki 3 neye eşit arkadaşlar? G'nin tersi 5'e. Yani ben şuradaki 3'ün yerine G'nin tersi 5 yazabilirim. G ile G'nin tersi gider. Cevap ne çıkar? 5. 20. sorumuzun cevabı Ceyhan. 21'deyiz. A kaçtır diyor. Şimdi biz bunu doğrusal bir fonksiyon olduğuna göre fx'i de ax artı b şeklinde seçebiliriz. Veya şunu da yapabiliriz. İç içe yazabiliriz buradan. Bir de şu f, fa şunu da bir yapalım. Hangisi hoşumuza giderse onu kullanırız. Şu 5 ile fa'yı yer değiştirebiliriz. F'in tersi 5 neye eşitmiş arkadaşlar? F, A. Peki f'in tersi nedir? Ax artı b'nin tersi neydi? X eksi b bölü a'ydı. Alalım tersini arkadaşlar. X eksi 5 bölü 3 bu f'in tersi.
O zaman x yerine arkadaşlar 5 koyarsak burası ne oldu? 0. Peki fa nedir? 3a artı 5. A buradan eksi 5 bölü 3, güzel bir soruydu. 22. sorumuzdayız. Fx verilmiş, f bileşke fx verilmiş. A aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada klasik yoldan gidersek bence bayağı uzun sürer. Şöyle bir değer vermeyi deneyeceğim. X'e bir 1 veriyorum. F1 nedir? Neden 1 veriyorum? Paydası 1 olsun diye. A artı 3 çıktı. Bir de burada 1 veriyorum. F bileşke F1 7 bölü eksi 3. Peki F1 neydi? A artı 3'tü. 7 bölü eksi 3. F denkleminde x yerine a artı 3 yazın diyor arkadaşlar. X yerine a artı 3 yazalım. A çarpı, şuraya yazıyorum. A çarpı a artı 3 artı 3 bölü 2 çarpı a artı 3 eksi 1. Yani a kare artı 3a artı 3 bölü 2a artı 5 eşittir 7 bölü eksi 3. Eksi 3 a kare eksi 9a içler dışlar çarpımı yaptım. Eksi 9. 14a artı 35. Hepsini bir yere toplayalım. 3a kare 0'a eşitleyelim. Sağ tarafa topluyorum. Eksi 9a'yı artı 9a olarak atarsak 23a. 35 9daha kaç eder arkadaşlar? 44 eder. Şimdi burası 3a ve a olarak çarpanlara ayrılabilir. Peki burası nasıl ayrılabilir? Şuraya 11 versem, buraya 4 versem 12a, 11a, 23a'yı verdi. Yani çarpanları 3a artı 11 ve a artı 4. O zaman a'ya eksi 4 ya da eksi 11 bölü 3, buradaki değeri eksi 4, cevabımızı alalım. 23. sorumuzdayız. A kaç olabilir diyor arkadaşlar. Demek ki alabileceği birkaç değer var. Bize olabilecek bir değeri soruyor. Şimdi ben şuradaki bileşke fonksiyonu iç içe yazacağım. G fx x küp artı a. Peki fx neydi? X kare eksi 3 eşittir x küp artı a. Burada 4 ve 1'i yer değiştirirsem g1 eşittir 4 olur. G1 olabilmesi için x'e 2 ya da eksi 2 veririz. 2 verdiğimizde g1 8 artı a. Peki G1'de 4'tü. A buradan ne çıktı arkadaşlar? Eksi 4. Bu değer şıklarda yok. Peki eksi 1 verdi, eksi 2 verdiğimizde eksi 8 artı a eşittir. O da G1. 4. A buradan ne çıktı arkadaşlar? 12 çıktı. Yani cevabımız Adana.
24. sorumuzdayız. G bileşke fx, f bileşke gx, 3gx artı 6x, gx fonksiyon nedir? Şimdi g bileşke fx ne demek? G'de x yerine fx yaz demek. G'de x yerine fx yani ne yazacağız? 3x artı 8. Fgx ne demek? Bu da f'de x yerine gx yaz demek. Yani şu f fonksiyonda x yerine gx yazacağız. 3gx artı 8 eksi 3gx artı 6x. Şimdi fx doğrusal bir fonksiyon. Fx doğrusal. Seçeneklerden anladığımız kadarıyla gx de doğrusal çıkacak. Zaten şu ikisi birbirini götürüyor. 6x artı 8 g 3x artı 8. Peki arkadaşlar, ben buraya 3x artı 8'in tersini yazarsam, yani x eksi 8 bölü 3. 3'ler gider, eksi 8 ile artı 8 gider, gx olur. Burada da aynı şekilde tabii x yerine x eksi 8 bölü 3 yazmak zorundayım. Şunlar gitti 2. 2x eksi 8 çıktı arkadaşlar cevabımız, yani Adana. 25. sorumuzdayız. F2m eksi 1 eşittir f bileşke f'in tersi eksi 6. Yani bu biliyorsunuz şöyle yapılıyordu. F'in tersi bileşke f'in tersi eksi 6. Hem yerler değişir, burada anlaşılmıyor ama hem de tersleri alınır. F'in tersi eksi 6, y eksi 6 için x kaçtır? Eksi 1. F'in tersi eksi 1, y eksi 1 için x kaçtır? 0. O zaman f 2m eksi 1 eşittir 0. F kaç 0 olur arkadaşlar? 4. Yani içerinin 4 olmasını istiyoruz. 2m eksi 1 4 ise m buradan 5 bölü 2'dir. 26. sorumuzdayız. N tane fx bileşke işlemine girmiş, x üzeri 512 oluyor. Şimdi bakın, bir tane fx girerse x kare, f fx yani x yerine x kare yazıyorsunuz. X yerine x kare yazarsanız ne oldu? X üzeri 4. İkinci de bu birinci de. Üçüncü de f bileşke f bileşke fx yani x yerine yine x kare yazacaksınız. X üzeri 8 oldu. Ne oldu bakın? Üstler 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 olarak gidiyor. N kare tanede de 2 üzeri, pardon üst taraf 2 üzeri n kare olacak. 2 üzeri n kare. Bu da neye eşitmiş? 512'ye. 512 2 üzeri kaçtı arkadaşlar? 9'du. Dolayısıyla n kare 9 olunca n'de ne olur? 3.
27. sorumuzdayız. Yukarıdaki fx fonksiyonunun ve gx fonksiyonunun grafikleri verilmiştir. F bileşke g'nin tersi bileşke f0 nedir? Şimdi f0, x0 için f ne çıkıyor arkadaşlar? Eksi 27. G'nin tersi eksi 27. G'nin tersi x küp ne eşittir? X'e. Şu x'i yer değiştir. X'e eksi 3 verirsek g'nin tersi eksi 27 eksi 3 çıktı. Dolayısıyla buradan da f eksi 3'e geldik. F eksi 3, x eksi 3 için y'si kaç arkadaşlar? 0. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. 28. sorumuzdayız. F bileşke f3 işleminin sonucu nedir? Şimdi burada fx'i yalnız bırakmamız lazım ama onu herhalde tam kare hale getirerek bırakacağız. Bakın f kare x var. 2x fx var. Artı bir de x kareyi bu tarafa alsak eşittir 4 olur. Burası arkadaşlar galiba ve belki ve mutlaka fx artı 2'nin karesi oluyor. Bakın birincinin karesi çarpımlarının iki katı gerçekten olmadı. O zaman nasıl yapmamız lazım? Çarpımların iki katı, ben niye böyle yazdım yahu? Şuraya x yazmam lazım. Özür diliyorum. O yüzden olmadı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Evet, şimdi oldu mesela 4. Buradan fx artı x 2 olabileceği gibi esasında eksi 2 de olabilir. Yani şu da olabilir. Biz ikisini de deneyeceğiz. Fx ya 2 eksi x'tir. Fx ya da eksi 2 eksi x'tir. Şimdi f bileşke f3. F3 birincide birinci fonksiyon için yazıyorum. F3 eksi 1 çıkar. F eksi 1'de ne çıkar? 3 çıkar. Direkt olduğu için ikinciye bakmadım. 29. sorumuzdayız sayın arkadaşlarım. Fonksiyonlar verilmiş, bize bu ifadenin değeri nedir diye soruyor. Bakalım G1 ile başlayalım. G1 A. F ve G aynı noktada burada buluşmuşlar. F'in tersi A. YA için x'ine çıktı? 1. Devam ediyoruz. G eksi 1. G eksi 1 doğrusal fonksiyon 0. F0 kırmızıya bakıyoruz. X0 için y'si kaç çıktı arkadaşlar? 3. Üst taraf ne oldu yani? 4. Gelelim alt tarafa. F3. F3 eksi 1. F ile F'in tersi burada gider 2. Alt taraf ne oldu? 1. Cevabımız 4 arkadaşlar. 30. sorumuzdayız. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi tek fonksiyondur? Tek fonksiyon olunca sadece üstler tek olacak gibi bir izlenime kapılanlar var. O sadece polinomlarda geçerli. Tek fonksiyonun eksiği dışarı atması lazım. Yani f eksi x eksi fx olması lazım. Mesela ben birinci fonksiyonda a'da f eksi x yazarsam eksi x'in karesi artı 3 çarpı eksi x mutlak değer artı 1. Hepsi eksiği yutar. B şıkkına geldim. Eksi x'in karesi artı cos eksi x. Kosinüs eksiği yutardı. Cos x olurdu. Zaten bu da yutar. Bu da gitti.
C şıkkına gelirsem eksi x üzeri 5. X yerine eksi yazdım. Eksi x küp, eksi x küp, eksi x. Payı ve paydayı eksiye bölersem tekrar aynı fonksiyon çıktı. Yani eksiyle çarpılması çıkmadı arkadaşlar. D şıkkında üstler çift olduğu için eksileri yutacak. E şıkkına gelelim. F eksi x, eksi x'in küpü, eksi x artı sinüs eksi x. Sinüs eksiyi dışarı atar. Eksi sin x. Ve hepsini eksi parantezine alırsam eksi x küp artı x artı sin x oldu. Peki bu fonksiyon neydi? Fx'ti. Bakın x'e eksi x yazdık. Eksi fx çıktı. Dolayısıyla E şıkkı tek fonksiyondur. 31. sorumuzdayız. F bileşke f x eksi 3 neye eşitmiş arkadaşlar? Eksi 2. F kaç? Eksi 2 0. Yani f x eksi 3'ün 0 olması lazım. Y'si 0 olan noktalar eksi 3 var, 1 var ve 4 var. Yani şu x eksi 3 eksi 3 eşit olabilir. X 0 olur. X eksi 3 1'e eşit olabilir. X 4 olur. X eksi 3 4'e eşit olabilir. X buradan da 7 olur. Alabileceği değerler toplamda 11 olur. 12. sorumuzdayız. F1 artı F2 artı F7 is what is this sorusunu bize sormuş arkadaşlar. Bu soru oldukça güzel bir soru. Şimdi x'e bir 1 yazalım bakın. 3 bölü 1 artı 5 üzeri eksi 3 yani 1 bölü 5 üzeri 3. Ve burada payda eşitleyelim. 5 üzeri 3 artı 1. Şu 5 üzeri 3 yukarı ters çevirip çarpacak. 3 çarpı 5 üzeri 3. Bu nedir? Bu F1. Bir de F7'yi yazalım. 3 bölü 1 artı 5 üzeri 3. Bu da F7. Bu ikisini toplayalım. 3 5 üzeri 3 artı 3 bölü 5 üzeri 3 artı 1. Yani cevap ne çıktı? 3 çıktı. Şimdi arkadaşlar ben F1 ile F7'yi yaptım. Siz de F2 ile F6'yı yapın. Hep 3 çıkacağını göreceksiniz. 6 tane terimi böyle ikili gruplandırsak, ikili grup yapsak kaç tane grup çıkar? 3 tane grup çıkar ve her grubun da değeri 3 çıkacağı için toplam 9 çıkar. Ama ortadaki terim kalıyor. Ortadaki terim nedir? 7 1 daha 8 bölü 2'ye 4. F4 kalıyor. F4'ü de bir hesaplayalım. 3 bölü 1 artı 5 üzeri 0 da 1. Ortadaki terim de 3 bölü 2. 2 kere 9 18, 3 daha 21 bölü 2. Bu da ne eder? 10,5 eder. Bu belki fonksiyonlar testindeki en sağlam soruydu.
33. sorumuzdayız sayın ve sevgili arkadaşlarım. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F1. F1'e bakıyoruz. Y'si kaç? 3. F3. Siyah noktaya bakıyoruz biz. Eksi 2. F eksi 2. F eksi 2 tam 0'a eşit. Evet. 34. sorumuzdayız. Hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. F eksi 1. Şuralarda bir değer negatif. Y'lerine bakıyoruz. F1 o da negatif. Pozitiftir. Bu doğru. F eksi 3 negatif. F eksi 2 negatif. Evet, bu da doğru. F1 şurayı bir silelim. F1 negatif. F2 o da negatif. Çarpımları pozitiftir. Bu da doğru. F2 negatif. F5 pozitif. Bakın 5 burada. Negatiftir çarpımları. Bu da doğru. F6 pozitif. F8 pozitif. Negatiftir. Yanlış. 35. sorumuzdayız. Bir fx fonksiyonu verilmiş ve bunun da arkadaşlar bize denklemini de vermişler. X'e 0 verirsem y'yi nerede kesecek? 3 bölü 2'de. Şimdi g2 diyor. 2 noktası her ikisinde kesiştiği yer 0. F0 ne? 3 bölü 2. X'e 0 yazarsanız 3 bölü 2. Şimdi geldik buraya. F0 3 bölü 2. G 3 bölü 2 eksi 1 bölü 4. Şunlar sadeleşsin. 2 olur. Cevabımız ne çıkar arkadaşlar? Eksi 6 çıkar. 36. sorumuzdayız. Bu da galiba son sorumuz. Evet, 36 ve son sorumuzu yapıyoruz. Özel bir fonksiyon tanımlanmış. Şimdi f1x arkadaşlar, f2 x bölü 2 bu şekilde gitmiş ve fn de x bölü n. Ve bunu f'te yazmış. F'te yazmasını ben yine f1 olarak algılıyorum. Çünkü altında bir değer yoksa 1 vardır. X'te yazmış, yine kendisi çıkar. Ve bu da ne çıkmış? X bölü 5040 çıkmış. Ben bunu x parantezine alırsam 1, 1 bölü 2 ve 1 bölü n toplamı x bölü 5040 çıkmış. X'leri de sadeleştirdik. 1. Şimdi tabii ki bunun daha kolay bir çözümü olmalı. Yani kalkıp da çok uğraşacak halimiz yok. Şimdi bunu böyle bir bölelim. 2 kere 2 4. 2 kere 2 4. 2 kere 1 2. 2 kere 2 4. 5'ten 4 çıktı 1. 2 kere 6 12 630. 2'ye bölün. 2 kere 2 2 kere 3 6. 2 kere 1 2. 310. 3'e Pardon, şurada bir bölmemde yanlışlık oldu galiba. Değil mi? 30'u 2'ye böldük 15. Özür diliyorum. Şimdi 3'e bölelim. 3 kere 1 3, 105. 3'e bölelim 35. 5'e bölelim 7. 7'ye bölelim 1. Şimdi paydayı şurada eşitlemiş. Bakın 2 üzeri 4. 3'ün karesi 5 ve 7. Bir kere paydada kesinlikle 7 var. Yani n'in bir 7'ye kadar 7'yi görmesi lazım. Daha fazla da görebilir ama 7'yi görmesi lazım. Peki paydalarda 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 olsa bu kaçta eşitlenir? Bakın bir tane 2 burada. 2 tane 2 burada. Bir tane 2 burada. 2, 3, 2 üzeri 4 var. 6'da bir tane 3 var. Burada bir tane 3 var. 3 üzeri 2 var. 5 var. 7 var. Tam denk geldi değil mi? 7 olması yeterli. Cevabımız 7. Evet arkadaşlar, umarım çözümler hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın diyerek hoşça kalın diyorum.